Yanımda sizi de uzun zamandır duymamış, belki bir selam vermek onun moralini yükseltecektir Sayın Cumhurbaşkanım. Morali gayet yerinde. Şu anda onun yanındayım Sayın Cumhurbaşkanım, sizi dinliyor.
Alo, alo Sayın Cumhurbaşkanım.
Alo, Ayşenur,
Heyecanlandım, kusura bakmayın.
ne var ne yok kızım, nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Hamdolsun, hamdolsun. Ben de İstanbul'dayım. İnşallah şöyle Ankara'ya döndüğümde senin bir ziyaretine geleceğim. Nasıl durum?
İnşallah. Çok isterim, çok mutlu olurum. Şükür Sayın Cumhurbaşkanım, yani iyi olacağım.
Durumun nasıl?
Çalışıyorum.
Şu anda yani son yapılan operasyondan sonra gelinen noktada kendini nasıl hissediyorsun?
Hı hı. İyi hissediyorum. Fizik tedavilerim devam ediyor. Çalışacağım, iyi olacağım Sayın Cumhurbaşkanım inşallah. Yani şu an önümde en aşağı 6-7 aylık bir süreç daha var.
Tabii.
Ama halledeceğim. Halledeceğime inanıyorum.
İnşallah. Babana, annene hepsine çok çok selam söyle inşallah.
Aleykümselam Sayın Cumhurbaşkanım. Çok teşekkür ederim. Ellerinizden öpüyorum.
Sağ ol kızım. Ben de gözlerinden öpüyorum. Sağ ol.